Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün çok anlamlı bir günde hep birlikteyiz. Zeynep Acar ve talebelerinin Lahza Ebrû sergisindeyiz. Bugün çok güzel bir program tertip etmişler. Bu programda hem gözlerimizin pası hem de kulaklarımızın pası silinecek. Zeynep Acar ve talebelerinin göz nuru el emeğiyle yaptığı birbirinden güzel ebrularla gözlerimizin pası, birazdan musikiyle kulaklarımızın pasını silecekler. Hepsinden Allah razı olsun. Tabi hayırlı işlerde acele etmek gerekir. Peygamber Efendimiz öyle söyler. Kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Muhammet Binici, program yapımcısıyım, gazeteci yazarım. Ve Türkiye genelinde ortaokul, lise ve üniversitelerde konferans verdim. Anadolu'da, İstanbul'da, 81 ilin birçoğunda. Bir fiziki dua var. Yani sahaya sürdüğümüz, sahaya atfettiğimiz dua var. Bir de dille ikrar ettiğimiz dua var. Şimdiye kadar galiba biz hep dille ikrar ettik. Ve 3T1B'nin, yani televizyon, tablet, telefon ve bilgisayarın, yapay zekanın zararlarını çocuklarımıza anlatırken yerine katma değeri yüksek bir işi koymamız gerektiğini hep söylerdim. Evet, o fiziki duayla, eyleme geçirilen duayla bugün Zeynep Acar ve talebelerinin bugün Taksim Camii'nin çok amaçlı sergi salonundaki duvarlarında işte gözlerimizin pasını siliyor. Evet, bugün bize bir görev düşüyor. Hani hep katma değeri yüksek zaman nasıl oluşturacağız diyoruz ya gençlerimize. İşte Zeynep Acar ve talebeleri bugün bize bunu en güzel şekilde gösteriyor. Suya düşen her damlada tefekkürü, suya düşen her damlayla Allah-u Teala'yı zikri ve çocuklarımızın önünü açacak gerekli adımları işte kendileri yapıyor. Evet, Zeynep Acar dedik. Talebelerinden de şöyle kısaca ismini zikredelim ve açılışımıza geçelim kıymetli konuklar. Birbirinden değerli, onlar da sanatkar oldular. Kim onlar? Ayşe Gözdeveli, Ayşen Arabacı, Betül Şehitoğlu, Demet Karaman, Esra Nur Bitane, Feyza Keleş, Negiz, Halime Dilek Aktaş, Hatice Gülfer Efeoğlu, Merve Dulun, Sinem Gerçek, Yeşim Saylan.
Hepsi beyinlerindeki fikirleri elindeki becerilerle birleştirdiler ve bugün bizim beğenimize sundular. Ben kısa açılış konuşması için hem talebelerin adına hem de Zeynep Acar'ın söyleyecekleri var tabii ki size. Ben Zeynep Acar'a mikrofonu tevdi ediyorum.
Bunu mu konuşacağım ben? Merhabalar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Yani şu an söyleyeceklerimi biraz hani mazur görün. Ben Zeynep Acar. Bugün burada suyun üzerindeki açan renklerin güzelliğini ve Ebru sanatının gönle, ruha dokunan o zarifliği için bir aradayız. Onları görmek için bir aradayız. Burada gördüğünüz her bir eserde ayrı bir sabır, ayrı bir emek, ayrı bir tefekkür ve teslimiyet var. Aslında insanın gönlünden geçen duaların suya yansıması gibi de diyebiliriz biz buna. Ben ve talebelerim Ebru'yu gerçekten çok aşkla yapıyoruz, çok severek çalışıyoruz. Çok seviyorum ben Ebru yapmayı, işimi ve o bana sanki bir sığınak gibi geliyor. Elhamdülillah, yani dünyadan biraz sıyrılış hissettiriyor bana. Hayatın bu debdebesinden kurtularak Rahman'a sığınacak bir yolsa bence güzel bir yol diye düşünüyorum kendi adıma. O yüzden de öncelikle teşekkürümü tabii ki beni bu yolda yürüten ve bana bu yolda bu lütuf gibi sanatı nasip eden, bana vesileler yaratan Yüce Rabbime hamd ederek başlıyorum. Akabinde geçmişten günümüze, bugüne kadar bize bu sanatı hizmet ederek getirmiş, ona gönül vermiş, şu anda hayatta olmayan bütün üstadlara Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim inşallah kabirlerini nur etsin, mekanlarını cennet etsin diyorum. Anneciğime, babacığıma, kardeşime, kıymetli eşime, güzel çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Üzerimde emeği olan, şu an hali hazırda hala bana yol gösteren, ufkumu açan, ilim veren, yani beni bu yolda iyi şeylere yönlendiren, üzerimde emeği olan bütün hocalarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aranızdalar. Hoş geldiler, sefalar getirdiler kendileri de. Ve talebelerim, şu an onlarla göz göze gelmemek için bu tarafa bakayım. Çünkü gerçekten duygulanıyorum onları görünce de. Onlar benim bu yolda, şu anda buradaki olayın anlamlı, bugünü anlamlı kılan insanlar benim için. Onları çok seviyorum. Hepsi çok emek verdiler, çok uğraştılar, sabrettiler, beraber çalıştık, yeri geldi ders yaptık, yeri geldi dertleştik, yeri geldi arkadaş gibi muhabbetimizi ettik. Hepsinden Allah razı olsun, gönüllerine bu aşkı veren Rabbime onlar adına da hamd ediyorum.
Yani Rabbim inşallah bu güzel sanata güzel bir şekilde hizmet edebilmeyi bizlere de nasip eder. Bu güzel sanatı güzel yerlere taşıyabilmeyi bizlere de nasip eder. Çok istiyorum. Yani Rabbim bizi inşallah kendi rızasına uygun işlerde istihdam etsin diyorum. Yani sözlerimi burada siz değerli, kıymetli misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık, gönlüne sağlık, ömrünüzden bu kısmı bize ayırdığınız için. Allah sizden razı olsun. Çok seviyorum, çok dua ediyorum hepinize. İnşallah Rabbim siz de gezdiğiniz zaman hissedersiniz bizim gönlümüzden düşen damlaların suyla birlikte kağıda yansıdığı hali. İnşallah sizler de gönlünüze dokunabiliriz, onu hissettirebiliriz. İnşallah onu nasip eder Mevla diyorum. Yani burada aslında sözlerime son veriyorum çünkü daha fazla devam edemeyeceğim. Biraz duygulanıyorum. Sizler için çok çok teşekkür ediyorum efendim. Allah razı olsun hepinizden ayrı ayrı. Sizin için hazırladığımız ikramlıkları tattıktan sonra, sergimizi gezdikten sonra şurada bir anı defterimiz var. Eğer gönlünüzden geçen bir kelam da olsa, bir cümle de olsa biz çok isteriz bizimle ilgili yorumlarınızı, merak ederiz. Sonra bakarız atölyemize koyup o defterimizi. İnşallah yazarsınız umuduyla diyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı olsun efendim.
Evet, Zeynep Acar'a bu anlamlı konuşması için çok teşekkür ediyoruz. İşte hayat ya bu. Birileri çok konuşur, az iş yapar. Demiş ya atalarımız da, aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Burada Zeynep Acar ve 11 talebesi çok konuşulacak, konuşturacak ve yaptıkları işi ebediyete taşıyacak eserler bıraktılar. Bugün de bizim beğenimize sundular. Hepsinden Allah razı olsun. Biraz önce bir şey söyledim. Ondan sonra hemen musikiye bırakacağım. Onlar da yerlerini alıyorlar, hazırlanıyorlar. Hani beynimizdeki fikirler, elimizdeki beceriler. Hep bizden şunu istediler. Beyninde fikir olsun, elinde beceri olmasın. Elinde beceri olsun, beyninde fikir olmasın. Beyninde fikir var, elinde beceri yoksa ne işe yarar? Elinde beceri var, beyninde fikir yok. Tam tersi ise ne işe yarar? Maalesef eğitimimiz de, öğretimimiz de böyle oldu. İnşallah şimdi görüyoruz ki beynindeki fikirler, eldeki becerilerle birleşmiş ve ebediyete kadar konuşacak, konuşturulacak eserler bırakmış. Tekrar onlardan Allah razı olsun. Şimdi musikileriyle çok değerli. Onlar yine susuyorlar, elleri konuşuyor, becerileri konuşuyor. Musikide Merve Çalışkan, Tulu Uysal, şimdi de kulaklarımızın pasını siliyor. Şimdiden teşekkür ediyoruz kendilerine. Buyurun.
Evet, her zaman hayırda acele edin diyoruz ya, acele de ediyoruz, kurdelemiz de geliyor, musikimiz bir taraftan efendim çalıyorlar, kulaklarımızın pası siliniyor ve açılışımızı yapıyoruz. Evet, Lahza Ebrû sergisini Zeynep Acar ve talebeleri el emeğiyle, göz nuruyla işledikleri işte bu eserler için açılışı Yüce Rabbimizin adıyla Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorlar. Tebrik ediyoruz, başarılar devam diliyoruz. Rabbimden muvaffakiyetler diliyoruz hepsine. Yolları da, bahtları da adaletten, barıştan, özgürlükten, hak ve hakikatten yana açık olsun.